Merhaba arkadaşlar, bugün Kırıkkale Belediyesi'nin açmış olduğu buz pisti ve bilim merkezine gidiyoruz. Çok merak ediyorum burayı gerçekten. İşte geldik. Alan yeterince büyük. Çok kalabalıktı gerçek. Başladık. Ben alışmaya çalışıyorken ablam uçuyor arkadaşlar. Evet, en zorlu şartlarda bile size selam veriyorum. Burada da nasıl gidemediğimi izleyin, bacaklarım titriyor. Ablam herkesi sollarken risk alıp ellerimi bırakıyorum. Suratıma bir bakın ya, <laughs> ne hallere düşmüşüm. Dışarı çıktım. Kırıkkale manzarasına karşı salıncaktayız. Burada benim havalar 1500. Buz pateninden bilim merkezine giden merdivenler bir an bitmeyecek sandım. Ama yukarıdan bakınca manzaraya değmedi mi sizce? Bence bu çam ağacı çok yaşlı arkadaş. Başkaları var diye satranç oynayamadım. Satranç taşları kocaman. Otoparka önemli bilim adamları ve alimleri çizmişler. Tek tek onlara baktım. Benim favorim Albert Einstein. Ve son, görüşürüz.